Haydi bismillah.
Ben bir tane kulübenin içindeyim galiba.
Valla hepimiz kulübenin içindeyiz bence. Temizleme totemi yapıyorum. Nereden geliyor?
Bilmiyorum. Katil kim? Lan ne oluyor? O ne?
Ben bir tane totem kırdım. Bu sinirlendi.
Şey bu. O sinirlenen katil miydi?
Evet.
Ben jeneratör buldum bir tane. Katil mi?
Lan.
Neredesin lan, gözükmüyor haritada.
Furkan çok korku dolu anlar yaşadım demin.
Katil kim? Nasıl bir şey tipi?
Şu görünmez olan ibne var ya o ya.
Kadın mı?
Yo lan ne kadını? Ha ben öldüm.
Ha, istediği zaman görünmez oluyor mu?
Ha.
Böyle çan gibi bir şey vuruyor yavşak.
Aptal ettim bu arada ben onu, sen rahat ol. Yine mi buldun beni? Allah da seni.
Ya yaptım bu arada ya. Anasını siktik. Üç kere arda arda patladı. Ha, uzaktaymışsınız. Tamam. Şimdi tamirde kalmaya geleceğim ben seni. Başında beklemiyor değil mi?
Yok. Escaped.
Ananı avradını.
Ve beni de alsanız ben de oyundayım hani. Aa adama tam uzakta uzakta koş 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 koş.
Ya üç yüz altmış yaptı. Oğlum benim yanımda bana vurdu çünkü.
He, diğeri sen misin lan? Tamam. Kankam gel birbirimize yardım edelim. Gel gel.
O üç yüz altmış attım. Ya abi daha ne kadar atacağım üç yüz altmışı sağ artık ya.
Bu adam çok iyi oynuyor bu arada ya.
Toparlanıyorum şu an. Benim yanımdaki adam kovalıyor.
Çok gerideyiz. Ço- Oha. Kanka ne yaptınız?
Oğlum adam yok etti burayı ya. Kaçıyorum, bir tane kulübenin içine giriyorum.
Ben de seni almaya geliyorum.
Ha, gel gel. Aynen oradayım. Dümdüz gel, buradayım. Direkt kaldır beni. Bende iki yardım çantası var zaten. Gel bu tarafa doğru kaç. Hem şu jeneratörü tamir edelim.
Gel ben sana bir can basayım.
Ben kendime basarım ya.
Ben puan kazanayım biraz. Bizim adam da kurtuldu. Tamam. Furkan seri yapmamız lazım. Çok gerideyiz. Devam et. Bunu yaptığımız gibi şu arka tarafından kaçıyoruz senin. Nerede düştü? Ha, benim yapmaya gittiğim jeneratörün orada düştü adam.
O tarafta.
Ne yapıyoruz o zaman?
Nereye gittin bir anda?
Gel. Al.
Aslan.
Adam bağlantısı gitti ya. Direkt çık. Ha, öldü mü? Gel buradan aşağı.
Nereye gittin? O da atlarsa şimdi.
Bir şeyler...
Lan yaptım, mükemmel yaptım ya. Mert geldi.
Ha, aşağı atladı. Gel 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 gel. Aa hayır.
Mert ben kaçıyorum, görüşürüz. İyi kardeşim, Allah'a emanet ol. Çok ortalıkta dolaşma.
Dodge attım. Kaçıyorum.
O ambulans vardı ya, ben oradayım. Ha ben seni görüyorum. Ananı avradını bana niye getiriyorsun Mert? Tamam beni görmedin.
Kanka nasıl görüyorsun ya? Aha dodge'ladım.
Oğlum benim dibimde kapışıyorsunuz lan.
Size doğru koşayım o zaman.
Hayır ben orada değilim. Ondan tamir ettiği yerde değilim.
Ne haber?
Tamam ben yarısını yaptım sayılır. Ya abi.
Mert bana geliyor.
Hayır ya.
Sen mi düştün?
Hmm. Ama tek seferde ölmeyeceğim.
Benim bu tarafa asıyor seni.
Ast. Aa ne? Yere bıraktı lan. Ha. Furkan oradan kaç. Furkan diğer tarafa kaç.
Nasıl yok ettim? <laughs>
Yetiştim, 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 yetiştim. Hayır. Bir saniyeyle gitti. Bir saniyeyle kaybettim. Baba hayır ya.
Başım.
Space geldi.
Nerede?
Görünmez.
Geliyorum sana.
Bak ikiniz de etrafımdasınız. Merhabalar.
Gel bana doğru.
Al beni mutant. Direkt buraya gelmez diye düşünüyorum. Furkan yanlış yapma.
Geldi. Geldi, kaç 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 geldi geldi. Ya benim ağzıma sıçtın Mert ya.
Ya oğlum ben ne yaptım ya?
Oğlum kaç diyorum hala bekliyorsun ya.
Kanka beni şey yapsana gel.
Ya amına koyayım üç yüz altmış aldı atıyorum işte, daha ne yapmam lazım ya.
Oğlum bu adam da dönüyor. Bu adam yemiyor ki.
Taktı beni. Görünmez oldu.
E bu görünmezken vuramıyor ki.
Açtı görünmezliğini. Tam kaçıyorum ben.
Furkan jeneratör yapın, bir şey yapın.
Kendimi iyileştiriyorum şu an.
Ya vurdu yine, ben öldüm ya.
Mal adam bana doğru gelmiyor ki iyileştireyim.
Abi yeter ya. Ben öldüm. I'm dead. Furkan ben içeridekini yapacağım. Siz dışarıdakini yapın. Ben bu canla hiçbir şey yapamam. En kötü ben bunu yapar ölürüm.
Jeneratör yapıyorum.
Yine bana mı geldi? Evet. Gittim. Öldüm.
Ya Mert niye düştün? Sen öleceksin ki şimdi, ben seni kurtaramam şu an.
Öldüm oğlum zaten. Ya be- bak beni bırakıyor şeyle gidiyor. Makineyi bozuyor ondan sonra şey yapıyor.
Sen niye asmıyor lan? Geleyim mi kaldırmaya? Şu mikrofonunu aç.
Şey kal yap hiçbir şey yapmıyor şu an, gitti başımdan. Adam alıyor beni.
Geliyorum. Bize bakıyor, bize bakıyor. Mert geldi, görünmez aşağı atladı, görünmez aşağı atladı.
Oğlum hangisine gitsek geliyor ya. Nasıl biliyor oğlum bu o kadar iyi?
Lan ne oluyor? Müzik bir anda deli gibi arttı. Sıçtım.
Yo yo bir şey olmaz.
üç yüz altmış. Bir daha üç yüz altmış mal oldu.
Furkan ondan kaçarsan ben birini yaptım.
Ana bu Mert.
Hadi lan Furkan.
Aha kaçtım.
Biri bitti.
Kendimi iyileştiremiyorum. Map bitti, şey bitti, kit bitti. Kaçtım ha. Mert yardım lazım.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
En köşesindeyim map'in.
Hangi en köşesi oğlum?
Dur size doğru geliyorum. İlk yaptığım jeneratörün oradayım. Aha. Hangi kapıya?
Bilmiyorum.
Ben şu an bir tanesine gidiyorum. Şu ambulansın oradaki kapıya geldim ben.
Furkan sadece kaçıyorum ben sadece.
Yaralıyım.
Ambulansın oradayım ben de.
Kapıyı açıyorum buradaki ambulansın önündeki.
Tamam.
Gel gördüm seni. Ben yaralıyım ha.
Sıkıntı olmaz ya. Kaçalım direkt, boş ver. Hayır.
Bize bakıyor. Mert bize bakıyor. Mert geldi. Ananı avradını.
Furkan sen. Furkan sen git. Aa. Açtım kapıyı.
Ananı avradını. Aldı beni. Hayır dur. Benim space'im gelecek şimdi. Kanka asmasın asmasın çırpınıyorum. Ya ananı avradını ya.
Furkan ama gitmek zorundayım.
Görünmez oldu. Nerede bilmiyorum.
Arkama spawn oldu. Furkan gideyim mi?
Git git git. Bana bırak sen git. Koş.
Furkan koş. Furkan koş.
Koş lan koş. Ama koş. Aa kurtulduk.
Kaç kaç kaç. Sat sat. <laughs>
Helal olsun.
Güzeldi güzeldi.